Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brookhaven'da insan trolleyeceğiz. Yani bir böyle insanın evine gidip para kasasındaki parayı çalacağız. Mesela bak arkadaşlar, bu evin kilitli mi? Kilitli. Tamam. Şöyle yatak koyup gireceğiz ama tabii ki de oradan girersek arkadaşlar bizi yakalar. O yüzden şöyle gizli bir şekilde, Allah ya şansımıza bak, adam, kadın ya da adam e, evini sildi. Başka bir eve gidelim. Bakalım. Tamam. Bu evi soyacağız. Oo, ben bu evi daha önce çok fazla soydum. Bu kolay olacak benim için. İzleyin şimdi ve görün. Hop. Tamam. Şimdi soyacağımız yerdeyiz. Oradan içeriye girdik. Tabii ki de bir hırsız olduğumuz için belli olmasın diye şuraya koyacağım merdiveni. Tek kalan şey arkadaşlar, yatağı düzgün bir şekilde koyabilmek. Ama gıcığını oyun koydurtmuyor derken evin sahibi bizi fark etti. O zaman başka yerden gireriz değil mi arkadaşlar? Şöyle şuradan. Niye girmedi ya? Evet. Bu eve de giremedik. Bu nasıl hırsız diyorsunuz değil mi arkadaşlar? Aa. Yok, buradan çıkayım ben. Bay bay. Lan. Adamlar role play yapıyormuş ya, yok artık. Kimse anlamasın diye şuraya şöyle rengimi beyaz yapacağım. Evet. Şu an kimse yüzde yüz beni anlamayacak. Tamam. Ev çünkü beyaz. Şöyle bir yerden bir eve girelim. Arkadaşlar. Bir yerden eve girdiğimiz an, aha, işte ilk hamlemiz buydu. Şimdi bu yatak onların göremeyeceği bir yere koymalıyız.
Nereye koyabiliriz? Geliyor vallahi geliyor vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. Lan telaş oldu. Adam beni, kadın beni evden banlayacak diye korkuyor. Dur. Allah yanlış yere bastık. Yatağı tavana koyalım ki anlaşılmaz. Bakın şimdi o yapacağım şeye. Tamam mı? Heh. Gelme. Arkadaşlar nerede ya? Şu an oturmak arıyorum ama ya da yerde durmayı arıyorum. Bulamıyorum. Buldum. Aha. Zor zor zor. Evet, bunu görmediniz arkadaşlar. O yüzden bu eve gireceğiz. Ha, direkt şuradan tek atsak ne olacak? Değil mi? Hiç ben giremiyorum bu evlere. Hop şöyle bir... Aha. Evin sahibi şimdi evi silecek, izleyin. Evi nasıl siliyor görün. Ya silmesin inşallah evi. Ya parayı soymamız yeter. Abi girilmiyor mu buna? Abi bu ne ya? Oha. Aha doldu be. Gir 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 gir. Yanlış odalara giriyorum. Bomba bomba bombayı unuttuk. Evet, bu evi soyduk mu? Soyduk. Şimdi saklanmalıyız.
Beni bulmamalı. Gelmiyor galiba. Lütfen şurası açılsın oğlum ya. Nasıl kaçacağız? Kapının kilidi açıkmış. Evet. Arkadaşlar, bu videomuzda böyle sonuna geldi. Hadi bay bay. Görüşürüz.